çıkıyorum ben. Hülya. Ha? Çıkıyorum dedim. Ha tamam. Kaçta gelirsin akşam? Hmm. Gece yarısına doğru. Geçer belki de bilmiyorum. Ama nereye kadar gidecek bu böyle? Senin de canın var hayatım. Ne yapalım? Boş ver. Hadi hoşça kal. Görüşürüz. Niye almadın bunları? Ne onlar? Postayı. Ne bileyim? Şu. Ne bunlar Hülya? Ne? faturalar, kredi kartın. Ne bu böyle? Delirdin mi sen? Ne diyorsun sen Ümit? Ne varmış ki ya? Daha ne olsun? Ne olsun daha? Şuna bak. Ayda kaç kıyafet alıyorsun sen? Kaç ayakkabı alıyorsun? Üf, başlama yine. Bunların içinde sushi de var, kürk de. Çıldırdın mı sen Hülya? Nasıl öderiz biz bunu? Aman. Seni tanıyamıyorum Hülya. Tanıyamıyorum. Ben de seni tanıyamıyorum. Ne var yani? Sen bir doktorsun, ben de senin karınım. Çok dağıl değil mi benim de harcamalarımın olması? Deli misin sen be? Doktorsam trilyoner değilim herhalde. Hmm. Ayrıca bunlara harcama demek biraz garip. Katliam bu be. Harcama değil, katliam. Tamam tamam, başlama yine sabah sabah. Allah seni bildiği gibi yapsın. Delirmişsin sen, delirmişsin. Görüşürüz. Görüşürüz. Merhaba. Merhaba. Günaydın. Günaydın. Ne o doktor? Suratın kireç gibi. Solgun görünüyorsun. Bilmem. Sen de enerji küpüsün yani sabah sabah. Ee bizde böyle. Ya neyin var senin sahi? Yok. yok bir şeyim. Ara sıra... Ara sıra ne? <laughs> bir ağrı. Ama herhalde önemli bir şey değildir. Delirme Ümit. Hemen bir kontrol edelim. ihmale gelmez. Bakarız bir ara olur. Ya Terzen'in pantolonu sökük olurmuş misal ya. <laughs> Çocuk gibisin. Neyse görüşürüz. Herkese günaydın. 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 Nasılsın? Patronum ama hani benim bile içim dayanmıyor. Tatile niyetin yok mu senin? Çıkarız Necat Bey. Biraz toparlayalım da. Maşallah ameliyatlara boş yok. Hastaların da büyük sempatisi var sana. Buna sevindim. Ben safkan hipokratları severim. Ben sevdim mi de onlar birden paralı hipokratlar verirler. <laughs> Nasılsın? Sağ olun. İyiyim doktor bey. Nasılsınız? İyiyim doktor bey sağ olun. Derin nefes alır mısınız? Öksürün. ...takılalım mı biraz? Yok yok eve gideyim ben. İyi ya sen bu vaziyetle... ...işin zor abicim senin zor hadi eyvallah. Hay aksi. Aha. Kimsin sen? Sen doktorsun. E, evet ama niye sordunuz? Yok. Yok. Hiçbir şey yok. Geldim Amca ezileceksin ya. Ne dikiliyorsun öyle? Hadi amca çekil de geçelim. Hayır. Hayır mı? Ama ne... Ama ne yapıyorsun sen? Hey! Ne olur kurtar onu. Yavrumu kurtar. Ama ama gücüm yetmiyor benim. Elim ermiyor. Önce Allah'a sonra sana emanet. Kurtar onu. Allah rızası için kurtar. Hey amca. Ne yapıyorsun? Hey! Dur gitme. yapacağız seninle? Hastasın ha? He? Hem de çok hastasın. Neyse. Önce bir bakalım durumuna da sonra babanı ararız. Ya da dedeni. Hangisi? Dede. Annen baban yok mu? Yok. Nerede Neredeler? ettiler Nereye? Derin nefes al. Öksür şimdi. Daha güçlü. Tamam. Kalbine de bakalım. Şimdi de nefes alma. <laughs> Nereden buldun bu çocuğu? Çocuğu mu? Anlattım ya. Yaşlı bir adam zorla kucağıma tutuşturup gitti. Sen de aldı ne? Evet. Ne yapsaydım yani? Abi yani bu adamlar da anlıyorlar insanın gözünden ha. Bula, bula seni bulmuş herif. Baksana. Başlama yine. Çocuğun durumu. Heh, çıktı mı tahliller? Çıktı. Çıktı ama bak Ümit. Nasıl? Ee, abi bak çocuğun durumu çok kötü. Her açıdan çok geç kalınmış. Muhtemelen kaybedeceğiz. Ver bakayım şunu. Ne yapacağız Fatih? Yapılacak bir şey yok. Geç kalınmış dedim ya. İyi düşün. Operasyon yapılamaz mı? Yapılabilir ama başarı şansı yüzde bir. Üstelik... Üstelik ne? Üstelik ciddi para demek. Olmaz yani. Yapacağız. Delirdin mi Ümit? Götürüp teslim edelim polise ailesini bulsunlar. Hayır elimizden geleni yapacağız. Ya saçmalama. İyi de ya masraflar? Ciddi para lazım bunun için. Necat Bey'le konuşurum olmazsa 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 ben karşılarım. Vahim görünüyor. Evet çok kötü. Ne düşünüyorsun peki? Şey Necat Bey şu çocuğa bir el uzatamaz mıyız? Yani Allah'ın garibi belki... <laughs> Yapma Ümit. Şansı çok az bu çocuğu. Hem bu çok büyük bir maliyet. Karşılayamaz mıyız? Yani müesseseden mi demek istiyorsun? Ya hayır hayır hayır. Bunu yapamam. Nezle tedavi etmiyoruz ki Ümit. Sonra ben bunu nasıl açıklarım yönetim kuruluna? Unut bunu. Ver polise gitsin. Anladım. <laughs> ne yapacaksın peki? Çocuğu ameliyata hazırlayacağım. Ama tamam Necat Bey. Parasını ben karşılayacağım. Merak etmeyin. <laughs> Nasılsın? Dedem nerede? Ee, deden mi? Şey sanırım bir işi çıktı. Sen tedavi olduktan sonra gelecek. Merak etme. Sahi adın ne senin? Ali. Benimki de Ümit. Bak Ali zor bir ameliyat geçireceksin. Güçlü olmaya çalış olur mu? Benden istediğin bir şey var mı? Ben ben koşmak istiyorum sadece. Yapabilir misin? İnşallah Ali. Koşacaksın. Merak etme. Günaydın Ümit. Ha, günaydın. Arabana ne oldu? Arıza mı? Yok hayır. İyi de niye taksiyle geldin? Şey sattım arabayı. Neden? Kimseye bahsetme ama söz mü? Tamam tamam da dur tahmin edeyim. Şu çocuğun ameliyatı için değil mi? Hı -hı. Ne adamsın be. Yarın iki adam daha gelse evini mi satacaksın abi sen? Bu başka ama Fatih. O ihtiyarın gözlerini görmeliydi. Neyse gidip bitirelim o zaman şu işi. Dua edeceğim Ali. Kurtulacaksın. Hiçbir şeyin kalmayacak. Dedemi görecek miyim? Evet, merak etme. Ümit! Ümit! Ne oldu Ümit? Aman Allah'ım! Koşun! Çabuk sevgiye getirin çabuk! Ümit! Ümit! Çabuk acele edin çabuk! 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 Kaldım, kaldım yavaş! Yavaş! Onun durumundan haberin var mıydı? Dikkatimi çeken şeyler oldu ama bana... bana hiç bahsetmedi. Çok kötü. Son derece kötü. Kötü. Hadi topla kendini. Seni böyle görmemeli. Şimdilik kimseye bahsetmeyelim tamam mı? <laughs> Ali. Ama galiba savaşı kazandın. Ben haber vereyim doktora. İyi haberlerim var doktor. Senin ufaklık kefeni yırttı. Her şey iyiye gidiyor. Bir iki ay sonra top oynarken seyredersin onu artık. Arabayı filan sattığına değdi yani. Sen arabayı inanamıyorum Ümit. Ben eve yeni bir yemek odası takımı alamıyorum. Senin yaptığına bak. ...kaç gün yaşayacağım belli değilken... ...öleceğimi biliyorken hem de... ...senin yemek odan umurumda mı sanıyorsun? Ben bir sigara içeceğim. Öleceğini falan da nereden çıkardın? Yapma Fatih. Doktorum ben. Unuttun mu? Benim durumumda Fatih. Yani böyle durumlarda... ...başını yastığa gömdüğünde... Sonra mesela geriye dönüp baktığında hiçbir şey kalmıyor insanın avucunda Fatih. Bomboş şeyler. Değersiz renkli şeylerle geçiyor yaşamlar. Bomboş. O yüzden <laughs> o yüzden o çocuk Ali onun iyi olduğunu bilmek. Ben yokken ona iyi bak Fatih. Tamam mı? Söz mü? Söz. Hanım, durumu biliyorsunuz. Yani çok üzgünüm. Ama artık her an, her an ümiti kaybedebiliriz. Buna hazırlıklı olun. İnşallah mucize bu. Fatih Bey Ümit Bey gözlerini açtı. <laughs> Ali bize de bırakırsın değil mi? <laughs> Buyurun kime bakmıştınız Şey kızım ben doktor beye Doktor bey biraz rahatsız Bu aralar pek çalışamıyor Hayır hayır ben ona bir emanet bırakmıştım Emanet mi Evet Ölü müdür diri midir Haberini sormaya geldim Buyurun Ali Ali bana... ...sen bana dünyaları verdin doktor. Allah tuttuğun altın etsin. iki can da yüzüne baksın doktor. Onun bana verdiklerini bir bilsen... ...bir bilsen... Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.